Evet, merhaba arkadaşlar, ben İgor Yücel ve yeni bir Brawl Stars videosu yapıyorum. Evet, e, Derin'le birlikte e, Mandy bin yapmaya çalışacağım. Çalışacağız. Lütfen e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ya melodiye bak ya. Bak, bu melodi beni zorlar mı? Zorlar. Evet. Ya hayır ya, ben niye? Hayır. Bak Squeak, sen bana gelme. Squeak git şuradan. Git ya oğlum ya. Olmaz. Hayır. Ya git şuradan ya. Bana taktın ya. Neyse. Daha çok kazanmaya çalışmayalım da. Ee, son ikiye kalmaya çalışalım. Bence burası daha mantıklı. Ama ya oğlum vurma. Derin vurma bir dakika. Hayır. Hadi. Tamam. Şimdi iki, ilk ikiye kaldık. Zaten kaçmamıza da gerek yok. Kaybedeceğimiz belli zaten. Evet, Mandy bayağı bir düştüm. Yani aslında e, videodan sonra birkaç maç attım. Kupası işte düştü. Ya git şuradan git. Ya git şuradan. Ya bir git şuradan ya. Oo. Ya bir git şuradan. Leon seni ultisi kullanacak bence. Hadi. Ya sanki buraya geleceğini bilmiyorum. Hadi şu arkaya. Şu arkaya. Yok, geriye gitti. Ya siz neden buradasınız? Gidin artık ya şuradan. Bak bir dahakisine sana gelir Leon. Git şuradan.
Şuradan. Vallahi ben seni uyardım yani. Gelin şuradan dedim. Sen ne yaptın? Beni dinlemedin, al. Öldü. Öldü mü? Vuracak şey. Mo'yu vuracakken Rico'yu vurdum. Vallahi sen beni dinlemedin yani. Şey, kusura bakma. Yani ben sana dedim. Ölürsün dedim. Buradan git dedim. Ya bu ikisi de zaten bize taktılar yani. Leon ya şey e, o ikisi yani ben onları yani onlar bize bulaştılar yani. Orico'yla Moe de yani. İşte. Ya hayır git. On bir vur, on bir yakalasaydım var ya. Ya bak şu Miko var ya. Rico bak. Ateşle oynama bence. Şey Miko. Ya. Hadi. Ya hayır. Tamam şimdi güzel. Orko. Ne? Ya bak şu sana oluyor. Sen ne işin var? Sen burada niye geldin? Sana oluyor Frank. Sen niye buraya geldin? Ya git şuradan ya. Lan seversen ya.
Zor. Zor yani, zor. Bayağı zor. Zor yani. Tamam bak. Colt olur. Colt'ta sen dağıtırsın yani şimdi. Şimdi ya senin aksesuarın neydi? Ya derin dengelisin değil mi? Tamam. Hadi off. Tamam güzel. Ya bir git al. Ya bak. O boğdan, o boğdan intikamımı alacağım ben. O boğdan intikamımı alacağım ben. Bekle sen bekle. Hah dedim ben sana. Uuu, bir de Spike. Bir de Spike'ı tuttum orada ya. Yanlışlıkla bir de Spike'ı öldürdüm. Hadi. Ya. Yanlışlıkla şey öldürecekken. He, tamam işte burada. Bir dakika. Bir dakika derin vurma. Tamam. Şimdi bu bende zaten. Neyse. Tamam. Şimdi tekrar kupama kadar çıkıyoruz. Evet, bugün o maçları kaybettikten sonra biraz düşündüm. Sen Dynamike mi aldın ya? Abi. Dynamike işte biraz sorun. Gel, gel, gel buraya, gel, gel. Gel, gel, gel.
O ya ya bir git. Ya sen nereden geldin buraya ya? İnşallah kaybederiz o maçı ya. Ne diyeyim başka? İnşallah kaybederiz o maçı. Ya Piper, hayır sakın sakın Piper seçme. Piper ya. Neyse. Piper da olabilir. Herhalde aksesuarı düşündüm. Aksesuar değil mi? Akse aksesuar herhalde şey, neyse. Evet. Oyunda ilk defa gördüğüm Eevee kostümü. Bulaşma. Git şuradan. Tamam, erkek sen bana gel hadi. Erkek sen bana gel. Ne oldu? Hayır, ne oldu? Vazgeçtim ben diye gelmekten. Ne oldu? Keşke bir de şu duvarı kırsa. Çok güzel. Şuradan bir de bir ya. Nerede? Orada mı? Tamam. Abi ya. Şöyle yapalım. Ya hayır, hayır. Bakayım, hiper şarjı değil. Ya hayır değil. Neredesin? Neredesin? Gitme gitme. Ya. Ya abi. Nereye gittin ya? Ha, onlar takım değil mi? Tamam gel. Gel. Tamam. Kaçmaya da, kaçmam da gerek yok zaten. Bu maçı ben son ben son ikiye kaldığım zaman ka kaçan insan değilim yani. Bakayım. Bunu Ya ben de en sevdiğim şey ultisi. Ya ulti, ulti değil de hiper şarjlı ultisi olabilir. Yani bu kadar hasar veriyor. Derin tamam. Burası. Arkadaşlar burada size bir taktik vereceğim. Ee, karakterin Aa bak bu Fang hiper şarjlı nerede anladım? Çünkü aşağısında ya bir aş ya nereye gittin? Ya hayır ben ben şuradan ön ya yine mi Byron? Ya ya bak Supercell git ya bak Supercell'in getirdiği karakterin kostümü sürekli ünlü oluyor. Ya bak geçen Dag'a da kostüm getirdiler, getirdiler yani. Herkes Dag almaya başladı. Bak şimdi herkes şu neyse. Arkadaşlar bence bu videoyu bitireyim buraya kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.